Yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yine şu Sikim sonraki ödülleri açalım biz. Vakit kaybetmek istemiyorum. Artık yorum yapmayacağım çünkü <laughs> şu ödüllerin ne kadar rezalet olduğunu siz de görüyorsunuz yani. Yani bin dört yüz on beşten çok fazla aslında biliyorum ama. Kanka çok dümenden şeyler veriyorsun ama yani. Öyle güzel bir şey versen. Of. Şükür bitti. Şimdi beyler. Sandığımızı açalım. Ee, yine bugün ilk defa şimdi girdim ee, oyuna. Ne kadar kaldı lan sezonu? Allah beyler biraz hard try oynamamız lazım. Biz biraz bayağı try hard oynamamız lazım. Ben video dışında da oynamam lazım yoksa hiç yetişmeyecek. Şimdi şöyle ee, yaklaşık üç dört tane yorum gördüm. Abi de desteği daha detaylı anlatır mısın diye anlatacağım. Harbiden daha detaylı oynayacağım bu sefer. Şimdi oynarken kartları niye kullandığımı, mesela niye balıkçı kullandığımı, niye iskelet kullandığımı detaylı anlatacağım, tamam mı? Şimdi beyler Kraliyet Devi oynarken ilk hamleyi her zaman karşıdan bekleyin. Çünkü yüksek iksirli kartlarımız var. Bunların boşa gitmesini istemeyiz. Ka- Elimize de tomruk gelmedi bu arada. Biraz şanssız an. Tamam. Kraliçe onları savunmak için çok yeterli. Güzel. Şimdi kraliçe bir tane şampiyon eklemek için aldım. En uygun şampiyon da kraliçe bildiğiniz üzere. Niye? Çünkü havaya vuran kartım yok beyler benim, fark ettiyseniz. Yani sırf onun için alıyorum. Çok boşuna attım. Balıkçıyla çekeceğim. Balıkçıyı da kraliyet devini korumak için alıyorum beyler. Sadece ya savunma için de alıyorum tabii ki de. İşte binicidir, koçbaşıdır, işte koç binicisidir, işte devdir, golemdir. Bunları çok iyi savunabilen bir kart balıkçı. Ana kuleye çekip özellikle. Ama atakta da çok işime yarıyor. Mesela nasıl yarıyor? Kraliyet devine Pekka attı. E abi Pekka'yı ben kraliyet devinden uzaklaştırmam lazım değil mi beyler? E bunu nasıl yapacağım? Balıkçıyla kendime çekeceğim. Şimdi siz şey diyebilirsiniz. Peki iskeletler neyi? Abi iskeletler hem desteği hızlı döndürmek için hem de balıkçıyla ben Pekka'yı çektim. E Pekka şimdi hemen balıkçıya vurursa ne olacak? Balıkçı direkt ölecek. E benim şunu yapmam lazım. Balıkçıyı atar atmaz balıkçının önüne iskeletleri atmam lazım ki Pekka hemen ölmesin. Şey balıkçı hemen ölmesin. Pekka gitsin iskeletlere vursun, zaman kazandırsın. Ee, bu pek hoş olmadı ama neyse. Şimdi adamın ne atacağını bilmiyorum. Kara Prens atma ihtimaline karşın ya da şövalye. Evet işte tam da bundan bahsediyordum beyler.
Güzel. Kuleyi çok iyi bir şekilde aldık. Hatta Kara Prens atacağım ki. Yani biraz sinir bozsun orada. Hani iksir harcasın rakip. Zaman kaybetsin vesaire. Şöyle bir şey yapacağım. Tomruk atacağım. İşte bu kötü oldu ama sıkıntı yok. Ben o balonun vurabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kraliçenin özelliği yeterli olacaktır. Güzel. Şimdi ver otuz saniye kaldı. Herhangi bir şekilde aksiyona girmeyelim. Kraliyet Devi destesi aynı zamanda çok iyi savunma yapabilen bir deste. Tomruğumuzu çevirdik. Çok iyi. Balıkçıyı da şuraya attık. İyi oyundu arkadaşımız. <sighs> Guts on üç. Basit bir maç oldu. Herhangi bir şekilde zorlanmadık. Yani desteği de anlatmaya devam edeceğim. Bu video bir tık daha öğretici olacak. Oğlum yine ses çok açık kalmış ya. Kusura bakmayın ben unutuyorum. Ama duymuşsunuzdur yani. Hani orada bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Maç çok temizdi. Çok temiz oynadık harbiden. Ödülümüzü alalım. Tamam. <clears throat> Bu neymiş? Çüş. Aslında sandık anahtarı var ya. Açalım mı? Açalım. Güzel. Ne kadar? iki yüz yirmi bin altınımız var. Şimdi beyler ikinci maçımıza geçiyoruz. Artık kaybetme lüksümüz yok. Her maçı kazanmak zorundayız. Her maçı. <clears throat> Sesi ayarlamaya çalışıyorum beyler, kusura bakmayın. Şimdi balon mu? Balon. Dondurma attığı zaman geçmiş olsun. Atamadı. Bence iksiri yetmedi bir şey değil. Bu deli atardı yoksa. Bu adam, bu deli var ya, net atardı. Ya tamam, çok da sıkıntı yok. Şimdi ters taraftan geleceğim. Neden? Çünkü biz sol taraftan bir hasar yedik. Yani gidip de tekrar oradan oynamanın pek bir mantığı yok. Zaten sol taraftan daralsa şöyle balıkçıyla çekerim ben kendime. Adam ya... O kanka. Şöyle yapacağız. Tamam. Çok güzel oynadık orayı bu arada var ya. Orayı on numara oynadık. Hemen isk özelliğini basacağım kraliçenin. <clears throat> Kraliçe onu eritir bu arada.
Ya kraliçeyi olabildiğince savunmak istedim ben. Yani özelliğini basmadım çünkü ya ok ya tomruğu bir şey elbet vardır. Şimdi hasar da öne geçtik. Ama bu adamın... Kanka ciddi misin sen? Bir an korktum biliyor musunuz? Acaba dedim lan balonu atabilir mi bu adam falan. Aga ben direkt bunu atacağım. Çünkü balon atacak bu. Biliyordum. Tamam. Şimdi şöyle yaptığımız hamle mantıklıydı. Oo, çok yanlış bir hamle. Yani niye bunu yaptı bilmiyorum. Çok rezil bir hamle. Evet. Hemen şuraya atacağım. Çünkü kuleyle beraber donduramasın diye. <clears throat> Nice. Kara Prens atacağım. Oo, Kara Prens bir tık telef oldu. Şunu şöyle atacağım. Kraliçeye döndürmeye çalışıyorum ama kraliçe o kadar geç dönüyor ki. Özelliğini basmamaya çalışıyorum. Dondurması kesin var abi. Dondurmasının olmama ihtimali yok bence. Tomruk. Sonra yıldırım mıldırım her şeyi atalım. İyi oyundu. Maçı da kolay bir şekilde aldık. Ya ama arkadaş niye toksik oldu şimdi? Ben de yaparım kanka aynısını toksik olursam. Klasik emotumuzu attık. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki maç. Neredeyiz biz? Oo, güzel. Usta ikiye ulaştık bile. Hmm, şimdi. Bayağı Danish Vikings. Yani muhtemelen Danimarkalı bir arkadaş. Zaten <laughs> çok büyük sattım. Yılın satışı var. Yılın satışı normal satış değil. Ama hiç hasar yemedik. <laughs> Öyle bir güzel yanımız var. Sattık mattık ama hasar yemedik. Ya şimdi şöyle bir şey var. Eğer bir şey değil mi? Ne yapabilirsin ki buna? Merak ettim. Al işte. Al, sıkıntı yok. Güzel vurduk. Not bad. Tamam. Çok iyi savunduk. Hasarımızı da güzel vurduk. Öndeyiz şu an gayet. <clears throat> Aslında yıldırım atabilirdim ya. Neyse.
Yani çok mantıklı bir hamle yaptığımı söylemiyorum tabii ki ama hmm, beyler maçları biraz daha öğretici olsun, biraz daha şey olsun diye tryhard oynuyorum. O yüzden çok konuşamıyorum. Yani destenin mantığını anlatmaya çalışıyorum zaten şu an. <clears throat> Beyler gördüğünüz gibi Kara Prens'i sadece savunmada oynatıyorum. Savunmanın dışında hala herhangi bir şekilde oynatmanıza gerek yok. Savunacak kart ve atağa çıkacak. Tek yapması gereken bu. Kara Prens'in çok fazla bir görevi yok bu destede aslında. Yani o çok durdurmaz onu ya. Yine bir tomruğumuzu atalım biz. Havan destesi aslında bize anti bir deste. Çünkü gerçekten çok hızlı counterlayabiliyor. Yani Kraliyet devini çok hızlı durduruyor aslında. Ama e, havanı çok yanlış yerlerde yaptı arkadaş. Yine bizim geldi baş... Abi çok büyük sattık. Çok. Ya bu var ya bize maçı kaybettirir lan. Abi şaka mısın sen ya? Oğlum dümdüz maçı sattık ya. Ya senin de var ya. Oğlum şaka mı bu lan? Yaptığım sa- salak bir hatadan dolayı maç mı gidiyor ciddi ciddi? Kafayı yiyeceğim ya. Lan bir tane kraliçeyi yanlış attım be. Abi şu kart Mega Şövalye, nefret ediyorum. Nefret ediyorum, tiksiniyorum seni yapanın da, yaptıranın da, oynayanın da hepsinin Allah belasını versin. Beyler şu kart ya o kadar broken ki. Vallahi çıkacağım oyundan ha. <laughs> O kadar sinirlendim yani. Lan oğlum. Ya oyun nasıl satılır? Beyler işte Clash Royale'in aslında zor bir oyun olduğunun en büyük kanıtı bakın. Bir tane elim kaydı. Bir tane yanlışlıkla sağ karoya attım. Yanlışlıkla ya. Şuraya atacaktım. Buraya attım. Maç gitti. İnanabiliyor musunuz? Oo, bunun bu kadar yavaş olduğunu unutmuşum ben. Ama yine de vuracak ona. Oha kanka sen de ya. Ne yavaş lan o çar. Ve bin yüz vurdu. E, o da iyiymiş kanka. Oğlum yeni gelen kartları sırf Supercell oynayın diye o kadar O P yapıyor ki. E kan geçmiş olsun. Ya şu kartı oynayanın gerçekten gram kendisine saygısı yoktur ya.
Vur kanka vur. Ben de sana vuracağım ama bekle yani. Vur kanka. E nasıl savunacaksın şimdi gülüm? Klasik o rezil Valkür. Ya Valkür almayanı dövüyorlarmış bu arada beyler. Hani onu ben e, haberi olmayanlar için söyledim. Hani sizi de düşündüğüm için. Valkür almazsanız destenize hapse giriyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Öyle bir kanun çıkmış çünkü. Garip bir şey evet ama. Of ne garip yani, adamın bir şey diyeyim mi? Destesi o kadar mantıksız ki. Yani <laughs> kanka ne alaka mesela? Hani bir mantık yürütmeye çalışıyorum. Adamın cidden destesi çok garip. Özelliği basmayacağım, gerek yok. Güzel. Ah, Mega şövalye mi atacaksın? Ne atacaksın kanka? Söyle hadi. Evet, Valkür attı. Ne oldu kanka? Ağlarım ki. Ağlarım oğlum, hiç umurumda olmaz. Tamam. Şimdi şöyle. Yine savunacağım. Savunmamı tabii ki de yapacağım ama kanka sen ne yaşıyorsun gülüm ya? Lan! Oğlum şaka mı yapıyorsun sen? Kanka şaka mı yapıyorsun? Ne alaka? Biri bana ne alaka olduğunu söylesin. Allah rızası için ne alaka olduğunu söylesin ya. Dur dur ma- maçı kazanıyorum dur. Bir dakika dur dur. Eşeğe eşeğe bak. Gitti sola sağa daldı. E. E kanka. Aldın mı kanka? İşte beyler buradan da atasözünün, atalarımızın ne kadar doğru söylediğini anlıyoruz. Azı bulamayan çoğu hiç bulamaz demişler. Adam daha sola almadan sağa daldı. Bedelini ödedi. Güzel. Beyler bir dakika. Bir önceki videoda bir yorum görmüştüm. Dedi ki bana arkadaş. Kanka başka bir desteğe de oynar mısın dedi. Başka bir desteğe de oynayalım. Ee, şu desteğiyle oynayabiliriz. Oğlum işte o kadar troll destem var ki hangisiyle oynasam acaba ya?
Çok troll destem var, çok. Hani klasik bait destem var. Abi binici çok kötü ya. Hadi sizin için bununla oynayayım mı? Tamam, sizin için bununla oynayacağım. Ama bence bu deste çok, yani şöyle söyleyeyim, kötü bir deste. Yani kötü değil de eski de aga. Şu an evrimli kartlar, Mega Şövalye, Pekka derken hani bu desteği yaşatmazlar. Sırf e, bir kardeşimiz istediği için oynayacağım. Hadi bakalım. Ya bu destenin olayı aslında şey, tamamen tek kule. Eğer kulenizi verirseniz maç gider. Zaten X A destelerinin aslında savunma yönünün güçlü olmasının nedeni de budur. Çünkü sen ikinci kuleyi alamazsın X A ile. Böyle bir şey imkansız. Böyle madenci atacağım. Güzel. Yani. Bu desteği biliyorum galiba ya, adamın destesini. Güzel. X'e kasırga falan atmama gerek yok. Şimdi atmama gerek var ama. Kanka sen ağır ucubesin biliyorsun değil mi? Ağır ucubesin yani. Atacağım bu arada çünkü kartı yok bence. İksiri de çok fazla yok. Tahmin etmiştim. Şu an ne vurursak kar. Çok fazla iksir atıyor, gördünüz mü? Hani şöyle küçük prense savunacağım ama küçük prensi görmesin. Yavaş yavaş gideceğiz beyler. Destemizde evet roket yok. Diğer e, X A destelerindeki gibi. Fakat şey var, madenci var. Madenciyle ben hasar vurabilirim sonuçta az da olsa. Oo, çok yanlış yaptım, çok yanlış yaptım. Savunma için X A'ya atacağım. Ee, biraz fazla öne koydum biliyorum ama. Adam ne yaptı oğlum, saldı mı lan?
Kanka sen ne yapıyorsun birader? Adam ne yaşıyor? Ben bu arada bir şey diyeyim mi? <laughs> Direkt şey yaparım yani. İyi oyundu kanka. Beyler diğer desteği de sizin için oynadım. Bu desteğe de biz galibiyetimizi aldık. Ya sadece Kraliyet Devi oynamıyorum bu arada. Kraliyet Devi'ni seviyorum. Ama diğer desteleri de nasıl oynanacağını biliyorum. Bu yüzden hani şu desteğe oyna, bu desteğe oyna derseniz de onları da oynarım. Ee, lan. Evet beyler. Ee, ben bir tane maça girdim. Dedim ki hani ikinci lige girelim. İkinci lig ustaya girelim. Yine karşımıza gelen ya şu desteğe bakar mısınız? Yine Mega Şövalye'nin evrimi. Lanet olsun. Yani şu karttan illet ettim artık. Vallahi Supercell. Şu ya kaldır ya evrimini kaldır ya da nerf getir. Abi Char gerçekten çok saçma. Bakın beyler, bilmeyenler için gösteriyorum evrimini. Bakın bilmeyenler için gösteriyorum. Char her şeyi ya uzaya gönderiyor. Bak tak. Benim kraliyet devine uyguladığı tarife beyler bu Char'ın. Anladınız mı? Yani benim kraliyet devi kuleye gidemiyor oğlum. Ya inanılmaz broken, inanılmaz bozuk. Neyse beyler video çok uzun oldu. Ben o saçma salak maçı şey yapacağım, keseceğim. Çünkü çok sıkıcıydı. Ee, o kaybettiğim, ilk kaybettiğim maçı kesmeyeceğim. O zaten zevkliydi. Hatta hata yaparsanız ne olacağını falan gösteriyor. Ama son maç cidden aşırı sıkıcı bir maçtı. Yani çok counterladı adam. Hiçbir şey yaptırmadı. Ya tamamen deste farkıydı yani. O yüzden uzamasın diye de keseceğim. Ee, bir e, önceki videolara atılan yorumları dediğim gibi hani tek tek yapmaya çalışıyorum. Sizin de yorumlarınız, önerileriniz ve istekleriniz varsa yorumlara yazın. Ee, videoyu cidden beğenmeniz benim için hani e, bir şey gösteriyor. Hani videoyu kaliteli yapmış mıyım yoksa bu video çok mu gereksizdi gibisinden. Beğendiyseniz beğenin ki devamı gelsin. Eğer abone de olursanız gerçekten beni çok iyi desteklemiş olursunuz. Abone olup bildirimleri açarsanız da hani videolardan hemen haberdar olabilirsiniz yani istediğiniz zaman. O yüzden diyeceğim bir şey yok. Ee, sizleri seviyorum. Benle kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.